Tatlışlarım selamlar. Umarım gününüz çok güzel geçiyordur. Şimdi size yeni bir fondöten haberi vermeye geldim. Biliyorsunuz cilt bakımı artık hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Avon da bunu düşündü ve hepimiz için çok özel, çok güzel, yepyeni içinde formülizasyonu olan bir ürün üretti. Buyurunuz serum fondöten. İçerisinde hem serum var, cilt bakımı yapıyor. Fondöten var, tabii ki kusurlarımızı kapatıyor. Ve S P F otuz var. Biliyorsunuz yaz aylarına giriyoruz ve otuz cilt koruma faktörlü bir serum fondöten. Tam sekiz farklı renk seçeneği var. İçerisinde C vitamini, E vitamini, özel triple action formül, e, anında nemlendirme ve bu nemi yetmiş iki saat hapsetme özelliğine sahip. Hepinize bol satışlar diliyorum. Kendinize de muhakkak alın. Ben de hemen bir tane içlerinden seçtim. Çünkü cilt tonuma da acayip iyi oturdu. Ee, içerisindeki özler sayesinde cildimin renk tonunu aşırı eşit gösterdi. İnanılmaz bir parlaklığa, bir Hollywood parlaklığına ulaştırdı. Üstelik biliyorum ki beni de güneşten koruyacak. Hepinizi öpüyorum, kucaklıyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.